Yattığım yerde kimse cirit atamaz.
Ben yeni ve ne olursa olsun her zaman öyle kalacağım.
Gerek yoktu ya. Neyse. Selamünaleyküm dostlar. Yine Korsan Taksi'yle bir maç yapıyoruz.
Selam üzerinize olsun.
Estes, Angela. Ben de iki tek banlayacağım. İki karakter bunlar. Johnson'dan korkan onlar gibi olsun. Korsan Taksi orman kalmış gene. 1448 maç. Savaşçı 1420. Adam sırf savaşçı oynamış lan hiç. Başka bir şey almamış. Değil ha. Bizim korsan herhalde yeni hesabı bu. Çünkü adam iyi oynuyor yani. Ormanı da öğrenmiş. Ulan şu ormanı bir öğrenemedim ya. Gerçi hiç de çalışmadım ki öğrenmeye. Arada denk gelirse oynuyorum.
Bir düşüye gidip birazcık eğlenelim.
Kahraman seçiyor.
<clears throat> İnşallah bir kapmazlar ya.
Kuk kuk. Zaman bilimcisi Digi'dir benim adım.
Hiçliğin kenarından ebediyete doğru.
Kahraman seçiyor.
Hanabi, Sanjo.
Kuk kuk. Kuk kuk. Digi'yi her baba yiğitin harcı değil oynamak ama bakalım oynayabilecek mi karşıdaki?
Hadi yok. Sakai gel.
Kahraman seçiyor.
Nolan.
Bir kar tanesi kadar geçici, bir
Nathan, Nolan, Natalie.
Benim öpücüğüm sana
buzul kadar ebedi.
Oo, bozdunuz mu?
ölümsüzlük verir.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ya da ölüm.
Büyücü büyücü. Ama bu Alice demin ki hangi maçtı ya? Herifin bir tanesi bir oynadı. O nasıl bir Alice dedim. Hile de kesin dedim ya. Herif yanımdan geçiyor ölürüm ya. Bu kadar da hasar verebilir mi? Bütün takım ondan kaçtı yani resmen. Zor bela gri aldık işte yani. Gümüş.
Biz vatan efsanesini karşınıza almayacaktınız.
Hadi millet, ben deniz için alkış tufanı koparın.
Cici. ADC ne lan bunların? Van Van almaz inşallah. Gerçi Van Van'dan da korkumuz yok. Iriterle şeyle. Hanabi'yle. Lesley biraz sıkıntı olabilir. Oo, güzel güzel nice. Hoplayıp zıplayacak. O da olur bak. O da olur.
Uzun zamandır bekliyordum.
Kalkanımız var nasıl olsa. Daha güzel olur hatta. Oyun başı biraz yorar beni ama oyun sonu. Tabii misilleme almamıştır inşallah. Bir de misilleme aldıysa o uğraştır işin yoksa.
Neyse biz de kalkanlarımızı saklarız. İlk skillim de kalkan diye benim. Hanabi de. Kesi bağlarında dolandım. Bu şarkıya çıkamıyorum. Niye söyleyeceğim? Yetirdi. Olmuyor. Zor şarkı. Oğlum bu pandayı epeydir kimse görmemiştim. Bu neresiymiş? Menderes. Türkiye Menderes. Bir. Menderes'te birden fazla acaba Akai var mıdır? Çünkü ben Akai'yi oynayan görmedim neredeyse hiç ya uzun zamandır. Bir ara dehşetti de sonra düşürdüler diye kimse oynamıyor artık. Bu arkadaş da herhalde hırs yapmış. Bir tane, bazıları da şey yapıyor globallikte. Herkesin oynamadığı karakterler oynuyor ki.
Düşman 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Global olayım diye. Gerçi onu düzenlediler şimdi.
Hepsini ez ve geç.
2000 üstüne çıkması gerekiyor vesaire falan.
Minyonlar doldu.
300'ün
Fidan bana kayıp ruhlara rehberlik edecek.
7000'lerde anca zaten global oluyorsun. Ah cansın ah. 91 güzel. Global 91 olmuştum. İyi gidi Turgut Reis. Baba Digi'ye bak. Oğlum o pusuları biz yemeyiz yemeyiz. Sen şimdi çalıdan çıkmazsın ben biliyorum. Git git. Git. A'ya zaten.
Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar...
İşte bu. Çok darlayacak Digi beni anlaşıldı. Girme oğlum oraya ya.
Güzel.
Çalıya girmeyin, o orayı pusuluyor işte. Hiç mi Digi oynamadınız ya?
Çalıya dikkat. Tamam. Kızının gücüyle yüzleş.
Arkası gelmez. Abi şu çalıya girmeyin, Digi var orada. Bu maç işimiz zor ya. Deminki maç ne güzeldi. Kolaycık oynamıştık. Digi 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 digi.
Gördüm gördüm başkan, eyvallah. Şuradan bir ayar verelim değil mi? Kalkanımız var. Ah be. Kaçamadık. Çoklu baskına gelmişler. Tam diyecektim ki bizim büyücü nerede acaba diye. Cici ne yapıyor lan midde? Sağ ol ya. Minyonları aldığın için teşekkür ederim. Ne kadar iyisin. Alice ne yapıyor lan orada? Allah razı olsun. Arım balım beni.
Boşa direniyorsun.
Abi inşallah çalıdan girmemişsinizdir.
Kurtul şu takıntılarından.
Ne oldu? Nasıl bir fight dönüyor burada anlamadım ki ben ya.
Kızının gücüyle yüzleş. Aç yapraklarını.
Nereye attım ultiyi? Ya niye böyle yapıyorsun Gökhan ya?
Kurtul şu takıntılarından.
Şeyim yok lan. Kilim yok neredeyse. Bu oyun niye böyle düştüm lan ben?
Kaplumbağayı katletti. Kana susamış. İnan bana. Kızının gücüyle yüzleş. Watashi ni Kago.
Ulan ikimize birden zarar veriyor herif ya.
Watashi ni Kago. Taç yaprağı. Geri çekil. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ay.
Katledildi.
Ne oldu? Tuzağa mı düştün koçum? Ama artık gideyim yeter ya. Buna da niye base attın diye sormazlar herhalde. Kaçıncı dakika onu da bilmiyorum gerçi ama. Evet, 7.05'te niye base attın abi? Acaba oyun süresini mi söyledi o? Çünkü video süresinde öyle bir şey yoktu diye.
Korku.
Abi bütün TF burada dönüyor ya.
Devam et. Yapabileceğin tek şey bu.
Durumlara bakalım neymiş bizde? 3, 1, 1 çok iyi maşallah maşallah.
Bazen kaybedersin.
Ama şey biraz düşük sanki. Neydi onun ismi? Büyücü.
Aç yapraklarını. Boşa direniyorsun. Watashi ni Kago. Kızının gücüyle yüzleş.
Az koruma gidin arkadaşlar ya. Direkt almayın.
Kaçtım oradan herhalde. Doymuyor adamlar ya. Güzel güzel. Başta bir tırstım ama.
Çiçek açma.
Ya. O kadar kesmişim. Ben niye böyle gelip şey yapıyorsunuz ya? Bu gıcık oluyorum bu oyun bozanlara ya.
Aç yapraklarını. Watashi ni kago.
Hadi be. Toplu bir temizlik oldu galiba. Olan bize oldu be. Tamam. Kral öleyim yoksa geleceğim valla. Bence Lord'u almak gerekeni almak lazım. Yapıştır. Azıcık daha hızlı. Bu Digi niye Keri'yle oynuyor sürekli? Oo. Adamlar şey ya.
Devam et. Yapabileceğin soğuma zamanın geldi.
Yani ne oldu şimdi? Teşekkür ederim.
Gücü körü körüne arzulasan bile bu seni sadece zayıflatır. Watashi ni kago. Aç yapraklarını. Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım.
Hadi be, Lord öldü lan. Koskoca Lord'u öldürdüler herifler.
Kızının gücüyle yüzleş.
Biraz can çalmam lazım.
Watashi ni kago.
Oha, bütün kuleleri yıkmışız lan. <laughs> Göster geç. İnanmışlar lan adamlar. Helal olsun valla.
Kıyı hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı.
Sigaram gene söndüm benim ya. Evet sönmüş.
Taç yaprağı. Aç yapraklarını. Devam et. Yapabileceğin tek şey bu.
Hiç alamamışız lan oradan. Uy. Geri çekilin. Aga Lord var, geri çekilin bak, satmayın.
Meyvesini verecek.
Ne oldu anne?
Şarja takacağım ya.
Şarjdaydı senin telefonun yeni çıkardın.
Yarın sabahtan takıyorum. Zaten sen şimdi takacaksın.
Benim yani şu an için şarjda bir işim yok.
Ne?
Yalnız değilim. Ay benim en yakın yoldaşım.
Oğlum beni niye yalnız bıraktınız burada? Ya işte bu çok kötüydü. Lord var, Lord, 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 Lord. Bir Lord öldük gene ya.
Kızıl gölge adına.
Hep bu Lord savaştan da ölüyorum ben ya. Bütün oyunlarda böyle ha. Tank da olsam, <laughs> ADC de olsam, savaşçı da olsam bir hırslanıyorum niyeyse. Lord'u çaldırmayacağım diye.
Kabuslara teslim olmayacağım.
Eşimle çek eve gitti, niye aramıyor beni? Evet, güzel maçtı. Aa, MHP'mi çalmışlar. Ulan büyücü oynayamıyor dedik, herif MHP'mizi çalmış. Ya da kızı neyse işte.
Alo.
Kızım.
Efendim?
Eve gidince haber ver demiştim. Niye vermiyorsun?
Biz asker uğurluyoruz.
Nerede?
Sitede.
Tamam, niye siteye gelince haber vermiyorsun?
Eve gidince haber.